Selamun aleyküm. Ey ahali, oradaysan ses ver. Alo. Alo, evde misiniz? Alo. İyi, geliyoruz evdeyseniz. Bizim Türklerde böyle bir şey var ya arkadaşlar. Birisine gideceği zaman ararlar telefonu. Alo. Telefonu birisi açar. Evde misiniz? Telefondakiler evet evdeyiz. İyi o zaman geliyoruz. Zaten adam telefonu açmış. Evde olmasa nasıl açacak telefonu? Alo! Evde misiniz diyorum. Kimsiniz yahu? Ben misafir. Tanrı misafiri. Aleykümselam Mecit Bey. Tamam. Evde yiyeceğiniz falan var mı ya? Yiyeceğiniz falan varsa şey yapalım. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, bu videoyu neden yapıyorum? Şimdi arkadaşlar bu videoyu yapmamın sebebi bu Dokta hissesi verdiğim arkadaşlar. Ne yakması ya Ahmet kardeş, sen de hayret bir şey. Aleykümselam Beytullah Bey. Dokta hissesi tavan yaptı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu hisseyi satın çıkın. Şimdi sizlere bakın, kısa video çektim zaten, bunu da çekeyim ki direkt ön sayfaya düşsün, herkes görsün, girsin baksın diye. Gezinomi'yi sat kardeşim Beytullah Bey. Escar alacaksın. Evet arkadaşlar, Eskar'dan 3 tavan bekliyorum arkadaşlar. Escar hissesini alın. Tavan olacak bugün ama bugün satmayın. Yarın sabah %6-7 ile artı olarak %15 ile toplam satarsınız. Ve bu gece yarın sabah sizlere o 10 tavan yapacak hisseyi vereceğim. Bu Escar'ı alıyorsunuz. Yarın sabah %5 %6 ile satıyorsunuz arkadaşlar. Yarın size o 10 tavan yapacak hisseyi vereceğim Allah'ın izniyle tabii ki. <clears throat> En ucuz arkadaşlar Escar, evet doğru yazdınız. En ucuz arkadaşlar bu Escar hissesi turizm şirketlerinin içerisinde en ucuz hisse arkadaşlar. Ve bir de lotu çok az arkadaşlar. Ve bölündükten sonra da uzun zamanda gitmedi. O yüzden Escar diyorum arkadaşlar. Yoğun alımlar var. Bu hisseyi hemen kaçırmayın. Alın. Yarın sabah dediğim gibi tavan da yapabilir. Sabah tavan da açabilir arkadaşlar. Tamam. Daha bakın daha artı 3,5 artı 4'te falan. Tamam, tavan yapacak Allah'ın izniyle. Bekleyeceksiniz. Ertesi günde %5 6'yı sabah gördüğünüz zaman daha yüksek rakamlar olur da satıp çıkacaksınız arkadaşlar. Ya o 10 tavanlık hisseyi yarın vereceğim işte sizlere. Allah nasip ederse. <clears throat> Tamam, daha hiçbir şey değil ya. Tavan kilitleyecek Allah'ın izniyle o kağıt.
İnşallah sözlerim anlaşılmıştır arkadaşlar. Neden bu videoyu yaptım? Kısa video yapmıştım ama bu ana ekrana düştüğü için oradan direkt görebiliyorsunuz. Bazıları kısa mesajlara bakamıyor, bilmiyor insanlar olabilir. O yüzden bunu yaptım ki ana ekranda gözüksün. Arkadaşlar ESCAR hissesi alacaksınız. Dokta hissesini satacaksınız. ESCAR hissesi alacaksınız arkadaşlar. Ve yarın sabah %6 ile 7 ile 5 ile daha yüksek açılır da satıp çıkacaksınız arkadaşlar. Toplamda %15 gibi bir karınız olacak. Ondan sonra yarınki vereceğim o 10 tavan hisse var ya arkadaşlar. O 10 tavan hissenin 2 tavan daha yükseltiyorum. 12 tavanlık oldu. O 12 tavanlık hisseyi vereceğim. Oradan da paranızı alıp keyfinize bakacaksınız. Bayrama mutlu gireceksiniz arkadaşlar. Tamam. <clears throat> Tekrar söylüyorum. Alacağınız hisse senedi, sağ olasın Nurettin Bey. Alacağınız hisse senedi ESCAR arkadaşlar. ESCAR. Aşağıda Zafer Bey, Beytullah Bey yazdı. ESCAR diye yazılıyor arkadaşlar. Bu videonun başlık kısmına da hisse senedinin ismini yazmışım arkadaşlar. Görebilirsiniz. Tamam. Bu ESCAR hissesinden korkmayın arkadaşlar. Hiç korkmanıza gerek yok. Bu hisse senedi bedava şu anda. 1,5 milyon pardon özür dilerim. 1 milyon TL'ye kadar alabilirsiniz. Yine söylüyorum, paranızın %70 ile gönül rahatlığıyla ESCAR hissesini alabilirsiniz. Yarın sabah %5, 6, 7, 7 karla satıp çıkacaksınız arkadaşlar. Tamam. Satıp çıkacaksınız. Yarınki o 12 tavan, 10 tavan dedim ya, 2 tavan daha yükseltiyorum arkadaşlar. 12 tavan yapacak hisse senedini alacaksınız. Ve keyfinize bakacaksınız. Allah'ın izniyle güzel paralar kazanacaksınız. Aleykümselam güvenlik kardeş. Onlar yükselmez ya. Satın onları gitsin. Onlarla ne uğraşıyorsunuz? Bilgim olmaz olur mu? Paspal. Milleti içine tıkıyorlar onlar. <clears throat> Akıl veriyorum. Sat Odaş'tan çık. Daha 3 gün önce 4 gün önce akıl verdim ben. Satın çıkın Odaş'tan. Ne işin var Odaş'ta ya? Alın bu Eskar'ı. Yarın sabah %6 7'de satın. Buradan da %6 kar. %12 %13 kar. Ondan sonra yarın Cenab-ı Allah'ın izniyle tabii ki. Yarın vereceğim hisseyi, o 10 tavanlık hisse var ya arkadaşlar. 12 tavana çıkardım. Onu alacaksınız. Allah'ın izniyle. Nasıl alacağını ne şekilde hepsini size anlatacağım ondan sonra. Alacaksınız, keyfinize bakacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Ve bütün zararlarınız da çıkmış olacak. Beni dinlerseniz. Evet, sözümü dinleyin. Şimdilik arkadaşlar benim söyleyeceklerim bunlar değil var. Sırf bu Eskar'ı alın diye bu videoyu yaptım sizlere. Tamam. Görüşmek üzere. Bu videoyu burada kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Akşam saat 8'de Türkiye saatiyle akşam saat 8'de canlı yayınım olacak. Herkesi davet ediyorum. Hoşça kalın bakalım. Haydi.